Merhabalar arkadaşlar. Bugün 8. sınıf konusu olan cebirsel ifadeleri sizlerle paylaşacağız. Cebirsel ifade dediğimiz neydi? Şöyle bir başlık atalım, başlayalım. Cebirsel ifade içerisinde en az bir değişken bulunan ifadelere cebirsel ifade denir. Not alalım. İçerisinde en az bir bilinmeyen bulunan ve işlem içeren ifadelere cebirsel ifade denir. Peki bu cebirsel ifadeler nelerdi? Biz ne için cebirsel ifade kullanıyoruz? Mesela size bir tane dikdörtgen vereyim. Bu dikdörtgenin ilk önce alanını ve çevresini hesaplayalım. Dikdörtgenin uzun kenarına A dedim, kısa kenarına B dedim. Siz bunun alanını ilk etapta nasıl hesaplarsınız? Nasıl hesaplıyorduk? A ile B'yi çarparak alanı buluyoruz. A çarpı B. Çevresini nasıl buluyorduk? Kaç tane A var? Burası A ise dikdörtgen olduğu için burası da A. Burası B ise burası da B. İki tane A'nın toplamı artı iki tane B'nin toplamı şeklinde yazıyorduk. O zaman cebirsel ifade dediğimiz içerisinde en az bir tane değişken içeren ifadelerdir. Onu da şu şekilde bir not alalım. Cebirsel ifadelerde kullanılan kutu, üçgen, yıldız gibi semboller veya X, Y, Z gibi değişkenlere bilinmeyen denir. Bu 6. sınıf konusuydu aynı zamanda. Biz bir kısaca hatırlatmak istedik. Tekrardan ben size şunları da bir vereyim. Şöyle yazalım. Geçmişi bir hatırlayalım.
Küçük bir soruyla başlayalım. Cebirsel ifadesi için bu ifadenin değişkenlerine bakalım. Terimlerine bakalım. Katsayılarına bakalım. Sabit terimine bakalım. Bir de katsayılar toplamına bakalım. Son olarak da terim sayısına bakalım. Değişken neydi? İçerisinde bilinmeyen olan bilinmeyenlere biz değişken diyorduk. Mesela buradaki cebirsel ifadenin içerisindeki değişkenlerimiz neler? X'ler, gördüğünüz gibi bir x'imiz var. Bir de ne var? Y harfimiz var. Biz bunlara ne diyormuşuz? Değişken diyormuşuz. Terimlerimiz nelerdi? Terimlerimiz artıyla ayrılan ifadelerdi. Mesela artıdan önce kim var? 5x, 2 artı arasında 4y, bir de 7'miz var. Katsayılarda hemen onu şöyle bir not alalım. Katsayılar neydi? Değişkenin önündeki çarpanlardır. İlla tabii ki bu değişken olmak zorunda da değil. Sabit terim de bizim aynı zamanda bir çarpanımızdır. Şu şekilde yazdık. Çarpanlarımız, değişkenlerimiz, katsayılarımız nelermiş? 5, 4 ve 7 olacak. 5, 4 ve 7'dir. Peki sabit terim ne demektir? Sabit terim içerisinde bilinmeyen ifadelere biz sabit terim diyoruz. İçerisinde bilinmeyen olan terimdir. İçerisinde bilinmeyen olan terim hangisi? Baktığımız zaman burada 5x, burada 4y mi var? 7'nin yanında hiçbir şey yok. 7'nin yanında hiçbir şey yoksa biz bunlara ne diyormuşuz? Sabit terim diyormuşuz. O zaman benim sabit terimim direkt söylemem gerekirse ne olmak zorunda? Ha, unutmamanız gerekirse artı 7, yani işaretiyle birlikte söylüyorsunuz sabit terimi. Tek başına söylerseniz hatalı olur. Sabit terimimiz bizim ne olacakmış arkadaşlar? Artı 7. Anlaştık mı? Katsayılar toplamı değişkenlerin önündeki ifadeler. Değişkenlerin önünde kim var? X'in önünde kim var? Buraya baktığım zaman 5 var. X'in önündeki y'nin önünde kim var? 4 var. Bir de sabit terim de sizin katsayınız oluyor demiştik. Bir de 7'yi yazdık. Aralara virgül atacaktım. Pardon.
Bunlar bizim katsayılarımız oldu. Yok, toplanmış, özür diliyorum. 9, 7 daha toplarsak kaç yaptı? 16'ymış benim cevabım. Terim sayısına bakalım. Kaç tane terim var? Bak bakalım buraya. 1, 2, 3 tane de terimim var. 3 tanedir. Sıkıntı var mıdır buraya kadar? İlk konumuz bu şekilde. Devam ettim, bir örnek daha çözelim. Şöyle yapalım. Ben birazcık kolaya kaçmak istiyorum. Bir tane daha yapalım. Bu sefer de içerisinde eksiler de bulunsun. Bir de onları görelim. Neydi ne değildi bir hatırlayalım bakalım küçük çapta. Ben yazayım yine. 4a eksi 3b eksi 8 diyelim bu sefer de. Cebirsel ifadesi için şurayı da düzelttim. Hemen baktım. Değişkenleri neydi? Bilinmeyenlere biz değişken diyorduk. Buradaki değişkenlerim neler benim? A ve B. Hemen yazdım. Değişkenlerim A ve B dedim. Terimlerim neydi? İşlemlerden öncekilerdi. Eksinin önünde kim var? 4A. Burada dikkat etmenizi istiyorum. Eksiler önemli. Eğer eksi yazmazsanız hatalı olur. 4A. Bakalım başka kim var? Eksi 3B. Bir de sabit terimi almayı unutmuyorsunuz. Bu da bir terim. O zaman bir de ne yazacağım buraya ben terimlerine? Eksi 8 yazdım. Katsayılarını istiyorum. Katsayılar nelerdi? Bilinmeyenlerin önündeki ifadeler aynı zamanda sabit terimimiz bizim katsayılarımız oluyordu. Yazdım. 4. İşaretleri almayı unutmuyorum. En önemlileri burada işaretler. Eksi 3. Bir de kim var? Eksi 8. Sabit terimimiz, bakın eksinin üstüne özellikle basıyorum. Eksi önemli arkadaşlar. Eksiyi unutursanız işleminizde hatalar oluşur. Sabit terimimiz ne olacak bizim? Eksi 8 olacak. Hocam ben buraya artı 8 yazsam bir sorun olur mu? Olur. Çok büyük problemler yaşarsınız, ben size söyleyeyim. Katsayılar toplamı deyince işte asıl problemi burada yaşıyorsunuz. Katsayılar problemi toplamı 4 artı eksi 3 artı eksi 8 diye yazdım. Hemen başladım. Eksi 8 eksi 3 daha kaç yaptı? Eksi 11. 4 ile toplarsam ben bunu. Benim sonucum kaç çıkacak? Artı 7 mi eksi 7 mi diye düşünmektense eksi 7. Neden eksi 7 alıyordum ben burayı? Bir hatırlayalım. İşlemde şurayı topladığım zaman burası eksi 11 yapıyor. Burası artı 4 yapıyor. Zıt işaretli oldukları için bunlar birbirlerinden çıkartıldı. 11'den 4 çıkarttım 7. Büyüğün işaretini başa yazdım eksi 7. Ha, ben burayı şöyle yazsaydım. Eksileri unutup da yazsaydım ne olurdu?
Eksileri unutup yazsaydım 4 artı 3 artı 8'den benim cevabım kaç gelecekti? 15 gelecekti. Bakın bakalım bu sonuçla bu sonuç arasında dağlar kadar fark var arkadaşlar. Bu hatayı yapmıyorsunuz. İşaretler önemli. Şu şekilde de çok yazıyorsunuz. Mesela 4 eksi 3 artı 8 yazıyorsunuz. Sabit terimi artı olarak alıyorsunuz. Bu da yanlış. Bunları bilerek yapıyorum ki görün diye. Bunların hepsi yanlış cevap oluyor. Anlaştık mı? Şimdi gelelim terim sayısına. Terim sayısı gene aynı şekilde az önce yaptığımız gibi. Terim sayısı alta yazıyorum. 4A işaretiyle birlikte alıyorum gene. Eksi 3B. Bir de neyimiz varmış bizim? Eksi 8'imiz varmış. Bunlar bizim terim sayılarımız oluyormuş. Kaç terimimiz var güzeller? 3 tane terimimiz vardır. Anlaştık mı? Şimdi bir bakalım. Cebirsel ifadelerde toplama, çıkartma ve çarpma yapacağız birazdan. Şöyle bir silelim tahtamızı. Geçmişi hatırladık. Ufak çapta bir hatırlatma yaptık. Bir daha söylüyorum. Cebirsel ifadelerde eksi işareti önemli. Sabit terimin başında eksi varsa o eksiği mutlaka yazmak zorundasınız. Sadece sabit terimler için geçerli değil. Katsayıların önünde de eksi işareti varsa terimleri yazarken eksiği de başına koymak zorundasınız. Şimdi gelelim. Birkaç tane toplama çıkartma yapalım. Cebirsel ifadelerde toplama çıkarma. Cebirsel ifadelerde toplama çıkarma yaparken benzer terimleri kullanıyoruz. Benzer terimler arasında toplama, benzer terimler arasında çıkartma. Nasıl? Hemen gösterelim. Mesela 3x ile 5x'i toplamak istiyorum. 3x ile 5x'i toplarken katsayılarını topluyorum. X'ler kalıyor. X sanki böyle bir elmaymış gibi düşünün, olur mu? X'leri hiç görmüyorum. 3 ile 5'i toplarsanız ne yaptı bunun sonucu? 8x. Bir tane daha gösterelim. Mesela 4 yıldızla 9 yıldızı toplayalım. 4 yıldızla 9 yıldızı toplarsam ben ne oluyor? 13 tane yıldız oluyor. Peki ben şöyle yapsaydım. 5 yıldız artı 3A deseydim. Sizce bunlar toplanır mı? Toplanmaz arkadaşlar. Neden toplanmaz? Birisinde yıldız var, diğerinde A var. Ha, bu demek değil ki semboller olsaydı şurada A yerine ben kutu yapsaydım toplayabilir miydim hocam? Hayır, toplayamazdım. Çünkü bunların ikisi aynı ifade değil. Aynı ifade değil.
Toplanmaz. Tamam mıyız? Şimdi bir de çıkartmasına bakalım. Ne yapalım? 9 üçgen eksi 4 üçgen. Bunlar çıkartılır mı? Tabii ki çıkartılır. 9 taneden 4 taneyi çıkarttığım zaman kaç tane kaldı? 5 tane kutu kaldı güzeller. Anlaştık mı? Çıkartmada da aynı kural geçerli. Elma ile armutu toplayamazsınız. Bunu unutun. Böyle bir şey yok. Asla toplamıyorsunuz. Mesela tekrardan yazalım. 10a eksi 4b. Hocam bunlar çıkartılır mı? Hayır, bunlar çıkartılmaz. Böyle bir ifade söz konusu değil. Bunlar toplanamaz. Bunlar bu şekilde kalırlar arkadaşlar. Tamam mıyız? Devam ettik. Başka ne söyleyebiliriz bunlar hakkında? Aynı toplama ve çıkartmayı aynı cebirsel ifadede kullanabilir miyiz? Tabii ki kullanırız. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Yazdım. 9x artı 5x eksi 4x, başka bir şey daha atalım. Artı x eksi 6x diyelim. Birazcık uzun yazdım ama olsun. Çok kafanız karışıyorsa isterseniz önce toplama işlemlerini yapın, arkasına çıkartma işlemlerini yapın ve farkını alın. Ne demek istiyorum? Başladım. 9x artı 5x artı x yazdım. 9x artı 5x artı x. Topladım, burası 15x yaptı mı? Şimdi bir de negatiflerine bakalım. Onu da şöyle farklı bir renkle gösterelim. Eksi 4x, eksi 6x yazdım. Eksi 4x, eksi 6x. Aynı işaretler toplanıyordu. Topladım. Kaç yaptı benim sonucum? Eksi 10x. Bunları birbirlerinden rahatlıkla çıkartabilirim. Herhangi bir problem yok. 15x eksi 10x dedim. Buradan da benim cevabım 5x geldi. Bakın fark ettiyseniz bunların hepsi benzer terim. Ben buraya x kare yazsaydım şu şekilde. Hemen tahtamızı temizleyelim. Hocam peki x kare ile x'i toplayabilir miyim? Hayır arkadaşlar. X kare ile x'i toplayamazsınız. Bunların ikisi tamam benzer terim gibi gözükse de bunun üstünde derece var. Derece olduğu zaman bunların ikisi toplanmaz. Anlaştık mı? Sakın ne çıkartılır ne toplanır. Başka neye bakalım? Bir de çarpmaya bakalım. Mesela 3x ile öğretmenim ben a'yı çarpabilir miyim? Evet çarpabilirim. Bunlarda bir şey yok. Ben bunu direkt 3xa şeklinde yazabilirim. Ya da 4x ile x'i çarpabilir miyim? Evet. Üslü sayılardan hatırlayalım. Bunların dereceleri neydi? 1, 1'di. Tabanlar aynıysa ne yapıyorduk? Üstleri toplayabiliyorduk. Üstleri topladım. 1, 1 daha 2 yaptı. O zaman bunun cevabı 4x kare şeklinde yazılabilir. Bölmeye girmiyoruz. O sizin konunuz değil şimdilik.
Mesela bir tane daha yapalım. 5a kare ile a'nın küpünü çarpalım. Ne olacak bunlar çarpıldığı zaman? Tabanlar aynı. Tabanlar aynıysa çarpma işleminde üstler toplanıyor. Sen 2 ile 3'ü topladığın zaman kaç yapacak? 5 yapacak. 5 üzeri 5 çarpı a üzeri 5 oldu canlar. Problem var mıdır buraya kadar? Umarım anlatabilmişimdir. Devam ediyorum. Birkaç tane daha örnek çözelim. Tahtamızı bir temizleyelim. Şimdi ben size birkaç soru sorayım bakalım. Beraber yapalım. Verilen cebirsel ifade ile aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi şöyle bir şey duyar gibiyim. Hocam sen ne yaptın? Ben az önce sadece birinci derece öğrendim. Sen buraya kare yazdın, küp yazdın. Hiç fark etmez. Bunlar da birer cebirsel ifadedir. Hiç dert değil. Bakın şimdi zaten soruyu yazdıktan sonra, tamamladıktan sonra anlayacaksınız. Değişken sayısı 2'dir. B şıkkı katsayılar toplamı eksi 3'tür. Terim sayısı 4'tür. Sabit terimi 5'tir. Hadi bakalım bir başlayalım. Değişken sayısı 2'dir diyor. X kare olması, x küp olması sizin o değişkenin farklı olacağı anlamına gelmez. Evet, x kare ile x'i biz az önce toplayamadık ama biz bunu bir değişken olarak sayıyoruz. Ben size burada x kare vermişim. X ve buradaki x aynı değişkendir arkadaşlar. Buradaki y ile buradaki y küp aynı değişkendir. Sadece siz bunları toplayıp çıkartamazsınız çünkü dereceleri farklı. Dereceler farklıysa toplama çıkartma yapmak yok. Sadece biz bunlara aynı değişken diyoruz ama toplama çıkartma yapamıyoruz.
Bakalım değişken sayısı 2'dir. Gerçekten öyle mi? Burada x kare var, burada x var. Bakıyorum burada da x var. Sorun değil. Burada kare olması bu değişkenin farklı olduğu anlamına gelmiyor. O zaman benim değişkenlerim neler? Şuraya geçtim. Değişkenlerim kimler? X ve Y diyorum. Karesini küpünü hiçbir şeyle karıştırmıyorsunuz. Sadece değişkenin kendisini yazıyoruz. X ve Y dedik. O zaman baktım A şıkkına. Değişken sayısı 2'dir diyor. Ben buraya X ve Y yazdım. O zaman değişken sayısı 2, bu doğru. Sıkıntı yok. Katsayılar toplamı eksi 3'tür. Hepsini bir toparlayalım. Katsayılarım neler benim burada? Katsayılarım x kare çarpı y'nin önündeki ifade. Kim? 4. Virgül. X artı y küpün önünde hiçbir şey yok. Eğer önünde hiçbir şey yoksa biz bunu ne kabul ediyorduk? 1 kabul ediyorduk. Bunu unutmuyorsunuz. İşaretiyle birlikte alıyorum. Bunun önünde gizli 1 var. O zaman ben bunu nasıl almak zorundayım? Artı 1 diye alıyorum. Devam ettim. X'in önünde kim var? Eksi 3 var. Bir de sabit terimimi almayı asla unutmuyorum. Çünkü bu da bir terimdir arkadaşlar. Hepsinin toplamını istiyor. Toplayalım bakalım. 4 1 daha 5. Eksi 3 eksi 5 daha eksi 8. 5'ten 8 çıkarttım. Benim cevabım kaç geldi? Eksi 3. O zaman şöyle diyebilir miyim? Katsayılar toplamı eksi 3'tür. Öğretmenim o zaman B şıkkı doğru mu? Evet doğru. Bunda da problem yoktur. Terim sayısına bakalım. Terim sayısı neydi? İşlemlerin önündekilerdi. Doğru mu? Katsayılarını sayarak da otomatikman terim sayısını da bulabilirsiniz. Onda hiçbir problem yok. Ben buraya az önce kaç tane katsayı yazdım? 1, 2, 3, 4 tane. O zaman terim sayısı kaç taneymiş güzeller? 4 tane. Bu seçeneğim de doğru. Sabit terimi 5'tir. İşte bu yanlış. Neden yanlış? Sabit terimi üstüne basa basa söyledim. Önündeki işaret önemli. Sabit terimi 5 değildir. Sabit terimi eksi 5'tir. Anlaştık mı? Bu sorumuzun doğru yanıtı eksi 5 olacak. Geçtik, devam ettik. Bir tane daha çözelim. Bunlar önemli. Tamam, siz şimdi diyorsunuz cebirsel ifade ne kadar zor falan filan. Aslında cebirsel ifade o kadar da zor bir konu değil. Bir örnekle daha devam ediyoruz. Bakalım şimdi. 6x eksi 5y artı 4a artı 7. Cebirsel ifadesi için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Az önce yanlışı sormuştuk. Şimdi bir de doğruya bakalım. Bakalım bakalım.
Terim sayısı 3'tür. Güzeller, terim sayısına bakalım. Zaten burada 1, 2, 3 tane değişkeni var. Bir de üstüne üstlük sabit terim var. O zaman terim sayısı nasıl 3 olsun? Yanlış. Böyle bir şey söz konusu değil. Hemen hızlıca ben terimlerini yazayım. 6x, eksiği unutmuyorum. 5y artı 4a, bir de sabit terimi yazdım 7. Bu yanlış. Eledik. Değişkenlerini o bir dursun. C'ye bakalım. Katsayılar toplamı 22'dir diyor. Katsayılar toplamını yazdım. X'in önünde kim var? 6. Y'nin önünde kim var? İşareti unutma, ne olur unutma. Eksi 5. A'nın önünde kim var? Artı 4. Sabit terim olmazsa olmazımız zaten. Onu da yazdım. Hızlıca topluyorum. 7, 4, 11, 6 topladım. Kaç yaptı? 18. 5 çıkarttım. Kaç oldu? 13. Öğretmenim sen buraya 22 yazmışsın. Yanlış. Tamam, ben sana doğruyu soruyorum. Sabit terim terimi yoktur diyor. Sabit terimi nasıl olmaz? Bak bakalım. Sabit terimin 7'nin yanında hiçbir şey yok. O zaman sabit terimim yoktur değil. Sabit terimim artı 7'dir. Geldim şimdi doğru olan seçeneğe. Değişkenlerim diyor. X, Y ve A'dır. Evet öğretmenim, değişkenim X var, Y var, aynı zamanda A var. Benim doğru cevabım B seçeneğidir. Son olarak bir tane daha sabit terim sorusuyla dersimizi bitirmek istiyorum. Sabit terim aşağıda verilen cebirsel ifadenin hangisinin sabit terimi en büyüktür? Hemen bakalım. A seçeneğinin sabit terimi eksi 10. B'ninki artı 1, C'ninki eksi 6, D'ninki de eksi 2'dir. Arkadaşlar pozitif tam sayılar negatif tam sayılardan her zaman büyük olacağı için cevabımız kabak gibi ortada. Hangi seçeneği alıyorum ben? Doğru cevap tabii ki en büyük pozitif işaretli bu olduğu için sabit terimi en büyük olan B seçeneğidir. Bugünkü dersimiz bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.